Faruk Bey yolladı. Buranın levreyi meşhur. Salata da getirin. Emredersiniz Murat Bey. Size itibar gösteriyorlar. Adan sayılırız. İki asır önce gelmişiz buraya. Dedemin uçsuz bucaksız toprakları varmış. Başka yerde yaşamayı hiç düşünmediniz mi? Bırakamam buraları. İmkanlarınız var diye söyledim. Bu imkanlar. Keselim bu konuyu saz var mı hep? <laughs> Yeni adet. Ben de epeydir gelmemiştim. Kasaba için renkli bir olay. <laughs> Muhterem misafirler, <laughs> sizlere bu akşam kıymetli ses sanatçısı Nalan Şeyda'yı takdim edeceğiz. Huzurlarınızda Nalan Şeyda. <laughs> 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 Hepinize Hepiniz hayırlı akşamlar, iyi eğlenceler. Hoş geldiniz. Gitme <laughs> gel <laughs> <laughs> <gül Başımda tacım, muhtacım Güzel kadın, sesi de idare eder öldür öyle git Yaşamak için Senin sevgine muhtacım Davetiniz için tekrar teşekkür ederim Murat Bey Muhtacım sözlerine uzak geç kalmışım bir rüya kayım beni sen sürüyorsun tamam ben boş rüya kayım uyanırkenim bu Gözlerim mutacım beni öldür öyle git yaşamam için senin sevgine bir şey mi oldu Murat Bey? Girebilir miyim? Buyurun. Yorduk sizi Nalan Hanım, ama enfesti. Murat Bey bir şeye kızdı galiba. Murat Bey kim? İlk şarkınızda kalkıp gitti. Nesi var onun? Deli gibi fırladı. Bizim buralara pek gelmez, nasılsa işte. Eşraftandır, zengin, çok zengin hem de. Ne çare, bazı kederler parayla şifa bulmaz. Ben bir şey yapmadım. Şarkının ortasında kalkıp gitti. Ne biçim eşraflık bu? Estağfurullah, onu demek istemedim. Matemlidir. Bir emriniz var mı? Yok kardeşim.